Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde yağlı ekmek tarifimiz var. Ben hamurunu önceden yoğurdum. Hamurun içine kattığım malzemeler: iki su bardağı sıvı yağımız var, bir su bardağı yoğurdumuz var, tuz, su, un, maya. Unun da ölçüsü yoktur. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzun havasını alalım. Çok da güzel iki katı olmuş, mayalanmış. Namazımı kıldım, ellerimi de önceden yıkanmışım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzun havasını alalım.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, hype atmayı unutmayalım. Çünkü büyük emek ediyoruz.
Tabii ki. Arda sen güzel konuşuyorsun. Sen konuş oğlum.
Hı hı.
Çok güzel bir yağ.
Arkadaşlar bu arada Emriye'nin lezzetlerine de gitmenizi öneririm. Orada da aynı videolar var.
Şimdi hamurun havasını aldım. Bezelerimizi alırken görüşürüz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, bezelerimizi almaya başlayalım. Şöyle alalım. Azıcık un serptim. Ben iri alıyorum. Siz hani küçük de alabilirsiniz. İri iri alıyorum ben. Çok güzel bir yağlı ekmeğimiz olacak. Şu önden alıyorum, koyuyorum bezelerimizi. Buradan başlarım pişirmeye, açmaya. Benim elim iriye alışmış. Ben iri alıyorum. Siz ufak da alabilirsiniz. Şimdi bezelerimizi alıyorum. Az kaldı. İki tane bezemiz var. İri iri aldım. Dedim bundan ufağıyla uğraşmayalım. İri iri aldım arkadaşlarım. Sevgili takipçilerim. Şöyle koyalım. Azıcık un serelim altına.
Şimdi bezelerimizi aldım. Bir beş dakika kadar durduracağım. beş dakika sonra da görüşürüz. Şimdi bu önceden aldığım bezeden başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bezelerimizi açalım. Şimdi bezimizin üzerine aldım. Şimdi diğerini de açıyorum, ikincisini. Bezelerimiz güzel salmış kendini. Ben biraz hani şey yapacağım, kalın yapacağım. Siz ince de yapabilirsiniz. Şimdi üçüncüsünü de açıyorum. Şöyle alalım. Ben bunu ekmek yapıyorum, yağlı ekmek. Bunu da kenara alalım. Şimdi sonuncusunu da açıyorum. Hepsini açtım. Bunları da bir beş dakika, on dakika kadar mayalatacağım. Şimdilik açıyorum daha. Şöyle edelim altları düzgün olsun. Bunu da koyalım şöyle.
Şimdi sevgili takipçilerim, bir on dakika kadar başaracak, yani mayalanacak. on dakika sonra görüşürüz. Şimdi sevgili takipçilerim, önceden yağladığım tepsinin içine iki tane yağlı ekmek koydum. Ben yoğurduyla yüzlerine yoğurdu süreceğim. Siz ne sürerse sürün. İster yağ sürün, ister yumurta sürün. Ben yoğurt sürüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yoğurdumuzu sürelim. Bugün de Arda'yla kaldık. Arda'yla çekiyoruz videomuzu. Arda'yla ikimiz çekiyoruz. Ahmet okulda. Ahmet okula gitti sabah erken. Bunlar sabahçı, öğlen de eve geliyorlar. O yüzden Arda evde, ben de Arda'yla çekiyorum. Şimdi bunu da yoğurtlayalım. Bunun özelliği böyle. Böyle yapılıyor. Böyle. Eskiden şeylerde, fırınlarda yapardık sevgili takipçilerim, yağlı ekmek kaymakla yoğururduk. Köy fırınlarında böyle yapar pişirirdik. Çok güzel olurdu. Ben de hani kendimin ekmeği yoktu. Ben tuzsuz yediğim için ben bunu bugün kendim için pişiriyorum. Hafif böyle bir çay kaşığı kadar tuz attım ki hani tuzsuz ekmek haramdır. O yüzden tuz bir tatlı kaşığı şey bir çay kaşığı kadar kattım. Şimdi ortalarında deliyorum. Şöyle delelim ortalarında. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim sevgili takipçilerim. Bu böyle dursun. Diğerini de yoğurtlayalım. Diğer tepside yoğurtlayalım. Şimdi bunu da yoğurtluyorum üzerini. Şöyle hafiften.
Babaanne istersen ben yapabilirim.
<laughs> Sen yapamazsın, yoğurtlayamazsın Arda.
Yaparım babaanne. Bu çok kolay ya.
Çok mu kolay?
Ver babaanne ne olur.
Yok yok. <laughs> Aha da yap bakayım ha. Al yap, al yap. Ha şuna batır, yoğurda batır. Ha şimdi sür bakayım. Bastırma ki havası sönmesin. Hafif üzerinden sür. Ver bakayım şimdi kalan yerlerine de ben sürdüreyim Arda. Şöyle.
Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Bunu da kenara alalım şöyle. Şimdi üç tanesini pişirdim. Biri fırında. Şimdi bunları da tepsimize koyuyorum. Bunların üzerini de şey yapacağım, yoğurtlayacağım. Şunu da alalım. Şimdi bunu da yoğurtluyorum. Diğeri de pişiyor. Siz biraz daha ince yapabilirsiniz. Ben biraz kalın yaptım. Kenarına da sürelim. Şimdi bunları da delelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunları da delelim. Deldiğim yani fazla kabarmasın diye deliyorum. Şimdi bunu da kenara alalım. Diğeri pişti mi göz, e, ne diyecektim ya, unuttum. Çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğerini koyacağım. Hepsi piştikten sonra görüşürüz. Şimdi yağlı ekmeklerimiz pişti, servise hazır sevgili takipçilerim. Çok da güzel oldu. Altları da şöyle göstereyim. Altları da çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Baksana, çok muhteşem altları da. Yağlı ekmeklerimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriyenin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçiler.